Komutan nerede?
Şehidimizin başında komutanım.
Komutanım.
Gel Barış'ım gel. Şehidimizin başında nöbet tutuyorum.
Başımız sağ olsun komutanım. Komutanım, sizi buradan çıkaralım. Güvenli bir bölgeye götürelim hemen.
Yiğitler teröristlerin peşine düştüler. Sen de onlara yardıma git.
Komutanım, önce sizi Elmalı'ya...
Barış, bırak şimdi beni. Bir jandarmadan yardım geliyor. Yiğitlere yardıma git. Git ki kaçamasın o hainler.
Emredersiniz komutanım.
Başımız sağ olsun komutan. Sen iyi misin?
Ben iyiyim de şehidimiz var yine Nizamoğlu. Bu fidanlar ne zor yetişiyor.
Sen ambulansa bin. Ben Barış binbaşılarla beraber devam edeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, sizi merkeze götürelim.
Merkeze gitmiyorum Barış. Elmalı'ya dönüyorum. Bugün bu iş bitene kadar da Elmalı'dayım.
Kaçanların peşinden gidiyoruz Nizamoğlu. Komutan sana emanet.
Gözün arkada kalmasın komutan. Biz yanındayız. Paşam, gidelim bir an önce.
Gidelim Nizamoğlu. Barış, hiçbirini kaçırmayın.
Emredersiniz komutanım. Toparlanın beyler, gidiyoruz. Araç bin.
Komutanım.
Oğuz.
Sniper'ın peşindeydim. Yiğit yüzbaşılara yetişmeye çalışıyorum.
Atla.